Kosova'yı da aldık mı? Tamam. Bu saldırıyı yönetelim. Ve şöyle aynen basalım şuna. Evet. Şimdi şöyle koordinatör şöyle güzel bir Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Haydi gaziler, haydi vurun kafire, hücum. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Yürüyün, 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 yürüyün gaziler, yürüyün. Duvarlar kırık. Okçuları var ama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Vurun gaziler.
Eli kan, kılıcı kan, sinesi üryan, ciğeri püryan, meydan şehadette Allah yoluna revan.
Aslanlarım benim, koçlarım benim. Yürüyen, meydan şehadette Allah yoluna revan.
Kahrımız gazabımız düşmana ziyan.
Kahrımız gazabımız düşmana ziyan.
Adüvden korkmadık, korkmayız hiçbir zaman.
Adüden korkmadık, korkmayız hiçbir zaman. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan.
ya Allah, ya Allah.
Yolun açık olsun ey serdar mücahit.
Beyin yere atıldı.
Hüda kılıcını keskin etsin.
En önlerde olacaksın. Bre Mehmet.
Ömrünü gül gibi mecid. Fahri alemi hoşnut ettin.
Komutan kılıcını çektiği zaman askerine örnek olacak.
Hak Gazayı Ekber'i etsin mübarek ve said.
Haydi bakalım. Amin. Allah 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 Allah. Allah. Beyin vuruldun. Allah. Ya Rabbi, aman Allah'ım bu nedir? Ya Muhammed, ya Ali. Yara ne ki? Bu yara ne ki evlat? Haydi Allah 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 Allah. Hücum. Allah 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 Allah. Hücum. Ya Muhammed haydi. Aslanım benim. Ya kafir seni. Kovan kafire vurun. Şahbazlarım, gazilerim, aslanlarım benim. Haydi aldık, başardık Allah'ın izniyle. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Kazandık evlatlarım. Kalemizi sultanımıza müjdeyi verelim. Tek da aldık. Allahu Ekber. Kazandık kardeşlerim. Evet. Gördüğünüz gibi abi kazandık. Çok güzel oldu. Tutsaklar. Hızır Bey yaralanmış. Evet.